Boyun fıtığı aslında her aşamada ameliyatsız tedavi edilebilir. Bir tek güçsüzlüklerin başlayıp omuriliğe ileri düzeyde basının olduğu ve fıtığın son parçasının kopmuş olduğu durumlarda fizik tedaviyle tedavi edilemez. O zaman da zaten ameliyata yönlendiriyoruz hastalarımızı. Fakat eğer o son parça kopmamış ise her aşamada boyun fıtığının fizik tedavinin etkin olarak kullanıldığı yöntemlerle tedavisi mümkün olabilmektedir. Burada her zaman özellikle belirtmek isterim ki hastaya uygun program düzenlemek esastır. Sadece hastanın evresini, hastalığın evresini belirleyerek hastanın kas iskelet sistemi yapısını ve günlük yaşam koşullarını, spor yapıyor mu yapmıyor mu bunları değerlendirmeden tedavi programını belirlemek son derece yanlıştır.